İyi misin? Nefes al, sakin ol.
Kadir. Nerede Yakup Taşkın?
İfade için aldılar.
Bulabildin mi bir şeyler?
Maalesef. Hiç izi yok. Kullanılmamış belli. Gülperi, sana söylemeye fırsatım olmadı. Şeyma, Yakup Taşkın'ın avukatlığını yapıyor.
Merhabalar, kolay gelsin. Ben Şeyma Aydın, Yakup Bey'in avukatıyım.
Hoş geldiniz avukatım.
Hoş bulduk.
Buyurun Şeyma Hanım.
Evet, müvekkilimin neden burada olduğunu öğrenmek istiyorum.
Yakup Bey'in tutuklu oğlu Ejder Taşkın ilaçlarını bilerek içmeyip hastaneye yatmış. Oradan da kaçıp Gülperi Çetin'in oğlu Can Taşkın'ı kaçırmış. Oğlunuzun husumeti bu velayet davası yüzünden mi Yakup Bey?
Yok. Az takık Gülperi'ye. Ters bir şey olur diye uyaralım isteyiydim ama... Avukat Kadir Bey de gördü beni konuşmaya gittiğimde. Bakın komiserim, bu kaçırılan çocuk benim torunum. Ejder kafasında ne grupta yaptıysa bunu bilmeyeyim. İnanın ne hastaneden kaçtısından ne de bu kaçırma olayından benim hiç haberim yok. Evladımın nerede olduğunu ben de bilmeyeyim.
Öğrenebildiniz mi bir şey amirim?
Maalesef. Ama doğruyu söylüyor, haberi yok.
Yapmayın, o kadar çabuk güvenmeyin bu adama. O kadar güvenilir bir adam değil.
Adam oğlunun kaçtığını öğrenir öğrenmez hemen gidip avukatı Şeyma Hanım'a haber vermiş zaten. Ayrıca size söylemesini, sizin de Gülperi Hanım için önlem almanızı talep etmiş. Zaten siz de görmüşsünüz ofisinizde Yakup Bey.
Evet geldi gördüm de böyle bir bilgi bana ulaşmadı.
Bu bariz bir iyi niyet göstergesi Kadir Bey. Ayrıca oğlunun yakalanmasını en az sizin kadar istiyor. Bunun için de işbirliği yapmaya hazır.
Tamam sağ olun abi. Şeyma. Gel şuraya.
Ne oluyor ya?
Gelir misin?
Ne oluyor?
Ejder'in kaçtığını neden haber vermedin bana? Bugün bu çocuk kaçırıldıysa senin yüzünden. Önlem alabilirdik. Bilerek mi engel oldun?
Yok artık daha neler ya? Söyleyecektim, araya bir sürü iş girdi. İşim gücüm yok da her gün bu kadından ne bela gelecek onu mu kollayacağım ben? O da sahip çıksaydı çocuğuna.
O kadın bugün morga girdi be. Çocuğunun cesedini teşhis edebilmek için. Nelere sebep oldun ne zaman göreceksin sen? He? O çocuğa bir şey olsun. Bak bakalım bir daha Artemis'in yüzünü görebiliyor musun? Git Şeyma. Git.
Ne demiş?
Biliyor değil mi? Ejder'in yerini biliyor.
Anneniz haklı. Bu sefer doğruyu söylüyor galiba.
Hastaneden bilgi geldi. Kaçmasına bir hemşire yardımcı olmuş. Hemşire Ferda. Böyle birini tanıyor musunuz? Akrabanız falan olabilir mi?
Hangi birini bileceğiz? Taşkın'ın yarısı akraba.
Ejder'in sorumlu hemşiresiymiş. Üstelik bunu da memleketlim diye kendisi talep etmiş. Tabii bu sabah da ne işe gelmiş ne de telefonlarını açmış. Birlikte olabilirler. Ekipler adresinde de kimseyi bulamadı.
Soyadı neydi?
Ferda Solak.
Solak.
Şu okuldaki görüntülerde gördüğümüz diğer şahsın kimliğini tespit edebilseydik daha hızlı yol alırdık. Ama merak etmeyin. Bütün birimlerden destek aldık. Bulacağız canım.
İnşallah.
Bana ben bir hava alacağım. Haberin olsun.
Siz de bana Can'ın tek olduğu ve yüzünün en net göründüğü bir başka fotoğrafını verir misiniz?
Tabii bakalım kızım, sen de bak.
Gülperi, senin kadar derinden hissedemem. Sen analarsın. Can bizim evin gücü. O benim torunum. Kanım, canım, Eyüp'ümün emaneti. Değil tırnağına, saçının teline zarar gelse yüreğim dağlanır. Aynı şimdi olduğu gibi. O ejder yakalansın. İnan olsun hesabını soracağım. Hem de çok ağır soracağım. On bin kere aradın kader, söyle.
Can kayıp baba. Kahroldum şurada ben. Bulup getiremediler de gittiler ben. Korkudan, üzüntüden ölüme de gelseymişim ya.
O mangafa abin kaçırmış. Nerede olduklarını da bilmeyik. Bana bak. Eğer seni ararsa polise söyle hemen.
Tamam baba.
O ejderi bir elime geçirirsem doğduğuna pişman edeceğim.